Kakao faydaları, dünya genelinde bilinir ve birçok kültür tarafından sıkça kullanılır. Kakao, toz ve yağ olarak üretilebilir. Kakao yağı ile, cildinizi nemlendirebilir, cilt kuruluğunun önüne geçebilirsiniz. Kakao yağı aromaterapi için sıklıkla kullanılır. Esans olarak üretilen kakao yağı ise iç mekanlarda hoş bir koku bırakması için tercih edilir. Ham kakao faydaları sayesinde yiyeceklere de ilave edilir. Yiyeceklere ve içeceklere lezzet ve farklı bir aroma kattığı için hem çocuklar hem de yetişkinler tarafından sevilerek tüketilir. Kakao nedir? Kakao, kakao ağacında yetişir ve kakao meyvesinden üretilir. Kakao üretim alanları sınırlıdır, yalnızca Afrika ve Güney Amerika'da yetişir. Ağırlıklı olarak ise Fil Dişi sahilinde yetiştirilir. Kakao bitkisi, nemli ve sıcak iklimleri sever ve bu bölgelerde gelişip büyür. Kakao meyvesinin tohumları ile ilk olarak kakao yağı elde edilir. Kakao yağı üretildikten sonra kakao tozu elde edilir. Kakao tozu ve yağını birçok alanda kullanabilirsiniz. Marketlerde satılan çikolataların büyük bir kısmı kakao kullanılarak üretilir. Kakaonun faydaları sağlık açısından oldukça fazladır. Tadının yanı sıra bu faydaları nedeniyle de birçok yiyeceğin, içeceğin hazırlanma aşamasında sıklıkla tercih edilir. Kakao faydaları nelerdir? Kakao hem sağlık açısından hem de kek, kurabiye gibi yiyeceklere lezzet vermesi açısından sıkça tercih edilir. Kakao faydaları cilt, saç ve genel sağlık açısından oldukça fazladır. Kakaonun faydaları şu şekilde sıralanabilir. Kakao uyarıcı bir etkiye sahiptir. Bu özelliğiyle yorgunluğu azaltmaya yardımcı olur, dinç ve zinde hissetmenizi sağlar. Kalp sağlığını destekler. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Kansere karşı savaşır, kanser gibi ciddi sağlık sorunlarının oluşumunu engellemeye yardımcı olur. Diyabet, şeker riskinin önüne geçmeye yardımcı olur. Tok hissetmenizi sağlar, iştahı azaltır. Bu nedenle kilo vermenize destek olur. Kakaonun içerisinde flavanol maddesi bulunur. Flavanol maddesi beyne oksijen gitmesini sağlar. Hafızayı güçlendirmeye yardımcıdır, unutkanlığı azaltır. İdrar söktürücü özelliğe sahiptir. Bağırsak ve idrar yolu sorunlarının oluşumunu engeller. Sindirim sorunlarına iyi gelir, hazmı kolaylaştırır. Emziren anneler için göğüs ucunda oluşan çatlak ve yaralara iyi gelir, yaraların azalmasını sağlar. Kakao yüksek antioksidan içerir. Kötü kolesterolün düşmesine yardımcı olur. Kakao, mutluluk hormonunu arttırır, bu sayede daha mutlu, daha huzurlu hissetmenizi sağlar.
Depresyon, anksiyete, stres gibi duygu durumlarını dengeler. Antidepresan özelliğine sahiptir. Ağız yaralarına iyi gelir. Bağırsakların ve metabolizmanın çalışmasını destekler. Yaşlanma karşıtıdır, yaşlılık belirtilerini azaltmaya yardımcı olur. Kakao hem cilt sağlığı hem de genel sağlık açısından faydalıdır. Ancak, tüketiminde aşırıya kaçılması durumunda sağlığınızı olumsuz yönde etkileyebilir. Bu nedenle günlük olarak doktorunuzun belirttiği miktarın üzerinde tüketmemeniz tavsiye edilir. Kakao yağının yüze faydaları nelerdir? Kakao yağı, hem erkekler hem de kadınlar tarafından sıkça tercih edilir. Kakao yağı cilde faydaları nedeniyle tercih edebileceğiniz yağlar arasında bulunur. Aynı zamanda saç bakımınızı da yapabilir, saçlarınızın doğal, sağlıklı ve parlak görünmesini sağlayabilirsiniz. Kakao yağının yüze faydaları şu şekilde sıralanabilir. Kakao yağı cilt sağlığınızı destekler. Cildinizin daha parlak, canlı ve sağlıklı görünmesini destekler. Cildinizi nemlendirir ve korur. Hassas ciltler için idealdir. Sivilce izlerine iyi gelir. Ciltteki koyu leke görünümünü azaltmaya yardımcı olur. Siyah nokta oluşumunun önüne geçmeye destek olur. Cildinizde yaşlılık belirtilerini azaltır, kırışıklık görünümünü azaltmaya yardımcı olur. Cilt hasarını önlemeye destek olur. Cildinizi güneş ışınlarından ve ultraviyole ışınlarından korur. Cilt kuruluğuna iyi gelir, cildinizin soyulmasını ve pul pul dökülmesini engeller. Egzama, sedef gibi cilt sorunlarına iyi gelir, semptomlarını azaltmaya yardımcı olur. Kuru ve çatlak dudaklarınızı nemlendirir. Dudaklarınızın daha dolgun ve sağlıklı görünmesine destek olur. Cildin yenilenmesine yardımcı olur. Tıraş sonrası cildi nemlendirir, cildin pürüzsüz ve güzel görünmesini sağlar. Kakaoya alerjiniz olması durumunu göz önünde bulundurarak kakao yağını cildinize uygulamadan önce cildinizde küçük bir bölgeye uygulamanız tavsiye edilir. Cildinizde kızarıklık, kaşınma, döküntü gibi durumların oluşması durumunda kullanmamanız ve doktorunuza danışmanız önerilir. Aksi takdirde cildinizde bazı sağlık sorunlarına yol açabilir. Kakaonun zararları nelerdir? Kakao faydaları ile bilinse de tüketiminde aşırıya kaçıldığı takdirde bazı zararları da bulunur. Kakao yüksek antioksidan içermesi sebebiyle fazla tüketildiğinde bazı sağlık sorunları ile karşılaşabilirsiniz. Baş ağrısı, baş dönmesi, migren, kalp çarpıntısı yaşamanıza neden olabilir. Aynı zamanda sinirlerin yıpranmasına yol açabilir. Kakao yağı diğer yağlara göre ağır olduğu için karaciğer sağlığını olumsuz etkileyebilir.
Karaciğerin fazla çalışmasına ve yorulmasına neden olabilir. Kakao ve kakao ürünleri alerjik reaksiyonlara sebep olabilir. Bu nedenle tüketmeden önce alerji testi yaptırabilirsiniz. Günlük olarak kakao tüketimi 50 gram ile sınırlandırılmalıdır. Hamile veya emziriyorsanız hem kendi sağlığınız hem de bebeğinizin sağlığı için kakao tüketimi konusunda doktorunuza danışabilirsiniz. Kakao faydaları hakkında sıkça sorulan sorular. Hangi kakao daha sağlıklı? İşlenmemiş, ham kakao daha sağlıklıdır. Ham kakao doğal yüksek besin değerlerine sahiptir. Bu nedenle antioksidan açısından güçlüdür. Aynı zamanda lif, demir ve magnezyum açısından da zengindir. Ham kakao faydaları ile oldukça sağlıklıdır. İçeriğinde zararlı maddeler ve bileşenler bulundurmaz. Doğal ve katkısız olduğu için hamur işlerinde de sıklıkla tercih edilir. Kakao kemiklere iyi gelir mi? Kakao, içerdiği kalsiyum sayesinde kemik sağlığınızı olumlu yönde etkiler. Kemik gelişimini destekler, kas kütlesini arttırır ve kemiklerinizin güçlenmesini sağlar. Düzenli egzersiz yapıyorsanız eğer her gün kakaolu süt içmek kas kütlenizi arttırmaya ve kemiklerinizi güçlendirmeye yardımcı olur. Gelişim çağındaki çocuklarınızın sütüne bir miktar eklediğiniz kakao, kemik gelişimini ve büyümeyi destekler. Kakao yüksek tansiyona iyi gelir mi? Bitter çikolata %50 ve 60 oranında kakao içerir. Tansiyonu düşürmede yardımcı olabilir. Ancak, yüksek tansiyona sahipseniz kakao tüketiminde aşırıya kaçmamanız gerekir. Belirli miktarda tüketmeniz tavsiye edilir. Kakao tüketiminde aşırıya kaçıldığı takdirde yüksek tansiyonu tetikleyebilir, baş ağrısı ve baş dönmesi gibi sağlık sorunlarına yol açabilir. Kakao yağı güneş lekelerine iyi gelir mi? Kakao yağı cilt sağlığınızı destekler, cildinizdeki sivilce, akne ve güneş lekelerinin görünümünü azaltmaya yardımcı olur. Sivilce ve güneş lekelerinin oluşumu